Alo. Nasılsın? İyiyim. Şimdi eve giriyorum. Ee, bu bizim projeyle ilgili bir tatil gelecek diyorum. yarın. Toplantı yapacağız. Sen de olmak istersin diye düşündüm. Bora. Efendim? Eminsin? Neden? Yani ne bileyim. Aramızda o kadar olandan sonra. Evet. Gel ee, Peki yengeç Burcu olan sen değilsin. Demek ki kadını başka, erkeği başka oluyor. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında astrolojiden hiç anlamam biliyor musun? Yani şimdiye kadar salladım tuttu. Buraya kadarmış, ne yapalım? Ama <laughs> hiç olmazsa seni güldürebiliyorum. Sağ ol. Tamam, yarın seni ararım konuşuruz oğlum. Tamam, olur. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yaptın Evren'e? Gönderdim uzaklara. Ama sana söz verdim mi? Yaşayacak. Biraz uzakta. Nerede, ne durumda? Boş ver. E çocuklar babalarını sordurtturuyor. Biliyorum kızı geldi. olmaz. tam adam rezin kepazenin teki ama baba. Ha, çocukların babası. Ergüven senin bildiğin daha iğrenç bir herif. Neyse ne. Neyse ne. Ee, en azından çocuklar yerini yurdunu bilsinler babalarını. Sen ne biçim adamsın ya? Yani, anlamıyorum yani. Herif fırsatını bulsa seni öldürecekti. Sen, Sen hala onu düşünüyorsun. Benim derdim çocuklarla Karşıma geçip babalarını sordukları zaman ne yapacağım? Başımı önüme yemem. Niye sana soruyorlar? Bana soracaklar, kime soracaklar. Ya zor olmuyor mu yani? Nasıl yetişiyorsun o şey? Yıldız, çocuklar, bayağı. Kendi kızın, kardeşin. <laughs> ne yapalım, yetişiyoruz. Geçebildiğimiz kadar. <laughs> tamam. Her güven yetişme. O kalsın. Olur mu? Yok. Olmaz. Olmaz. Ya çocuk açsın telefonu, karşısında bulsun babasını. En azından. Ya sonrasından bize ne? Ha? <laughs> Yapacak bir şey yok. Ha? Et bon. Söyle ne yapayım? Getireyim buraya. Kalsın orada.